CHP Grup Başkanvekili Günaydın, EDİRNE'DE konuştu. Ağustos ayında sahadayız. CHP Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın, milletvekilleri, Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinin ağustos ayı boyunca saha çalışması yapacaklarını söyledi.
Saha çalışması yapacaklar. Yani 5 Ağustos'tan başlayıp Ağustos'un sonuna kadar bu saydığım milletvekilleri, YDK ve PM üyelerinin saha çalışmalarının toplam günü 1377 gün olacak. Peki ne yapmaya çalışıyoruz? Neden Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir saha çalışması planladı? Arkadaşlar, 28. yasama döneminin ikinci yasama yılını Temmuz ayının sonunda tamamladık. Yani mecliste bütün kış boyunca çalıştık. Peki ne oldu? Ben size söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi 744 kanun teklifi verdi. Bu tekliflerden kanunlaşanların sayısı 0. Bu yalnızca bizim değil, diğer muhalefet partilerinin de durumunu gösteriyor. Biz 1250 araştırma önergesi vermişiz. Kabul edilip Meclis Araştırma Komisyonu'na çevrilenlerin sayısı 0. O halde bu meclis ortaklaşa bir kanun yapma, bir yasama faaliyeti yapmıyor. Türkiye'nin yararına bir yasama faaliyetinin aracı olmaktan da çoktan çıkmış. An itibarıyla Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük bir sorumluluğu vardır. Muhalefet etmek çok kıymetlidir. Ancak muhalefeti ederken yerine ne koyacağımızı da göstermemiz gerekiyor. Başka bir deyişle bugün Edirne'de yapacağımız gibi tarımın sorunu var, nasıl çözeceğiz? Esnafın sorunu var, nasıl çözeceğiz? Yaşamının geriye kalan döneminde geçim sıkıntısı yaşamak zorunda kalan emeklinin derdiyle nasıl hemhal olacağız? Bütün bu yolları göstermek, yurttaşı ikna etmek ve bir an evvel memleketi erken seçim satım haline sokarak bu iktidardan kurtulma sorumluluğumuz vardır.